Merhaba arkadaşlar, Efe Oyunda'nın yeni bir bölümüne de hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün yanımda Eylül var.
Selamünaleyküm. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
<laughs> S A As. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün
Yaşı daha demin yaptığın dokuza bas. dokuza bas sürekli. Yapıyordun ya Efe'cim.
dur bekle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağız. Em, kimi düşüneceğimi daha bilmiyorum. <laughs> Em, yaşımızı girelim. Her zamanki gibi ben bu yaştayım tabi. Tamam. <laughs> Silinmiyor. O kadar mı fazla yazmışım? dokuz lan yazamıyoruz. dokuz dokuz dokuz. Heh, gir.
Uçuş.
He, yüzden yüzden az yapamıyormuşuz o zaman yüz olsun.
on olsa normal.
yüz. yüz.
Peki.
Neyse kara, em, şimdi düşünelim ne olalım?
Ama söylemeyelim.
Yok, söyleyeceğiz. Neden söylemeyelim? Akinator.
En sonunda söyleyelim.
Ya bizi mi yani? Bizi, bizi mi duyacak bu?
<laughs> Hayır, ondan değil.
Allah Allah. Söyleyeceğim tabi.
Tamam, ne tut?
Ne olsun?
Hmm, zor bir şey olsun.
John Cena olsun mu?
Olur.
Tamam. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır yani.
Hayır, tabii ki de.
Karakterin gerçek hayatta var mı? Var.
Evet.
Erkek mi? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır.
Hayır.
Karakterin şarkıcı mı? Bilmiyorum ama hayırdır bence. Abi yuh.
Evet.
Yuh abi W maske takmış mı?
İki. Hayır, maske takmıyor.
Hayır. Rey Mysterio'yu düşündü.
Bence de.
Karakterin Warcraft'tan serisinde var mı? Ya gerçek hayatta diyor. W W E güreşçisi diyor. Sonra bunu diyor.
<laughs> Ne alaka ya?
Hayır yani. Karakterin uzun saçlı mı?
Hayır, saçı bile yok.
Kel.
Saçı bile yok yani.
<laughs> Bu sözü <laughs> yok. Karakterin baş harfi J. Yuh ya. Kısa şapka ta... Biliyor. Biliyor vallahi biliyor. Bildi bildi bildi. Güreşçi. You can see me on the toilet falan dermişim.
John Cena.
Düşünüyorum.
Oh.
John Cena bildi. Harika, bir kere daha doğru tahmin. Senin oynamanı seviyorum. Karakter daha Yani. Evet arkadaşlar, şimdi em, tanıdığınız olabilir, tanımadığınız olabilir. Şey, em, Ruhi Çenet çok canım istedi.
Ruhi Çenet mi?
Evet. Biliyor musun onu?
<laughs> Biliyorum tabii ki.
YouTuber.
Hadi başla.
Merhaba. Saçları uzun mu?
Ne bileyim ben, <laughs> evet herhalde.
Hayır.
Hayır mı? Görmedim hiç.
Karakterin baş harfi? Hayır, bu sefer değil. Maske. Karakterin hiç maske taktı mı?
Hayır.
Bilmiyorum. Karakterin Türk mü? Evet.
Hı hı.
Karakterin...
Hı hı.
Hayır. Karakterin hiç evlendi mi?
Ne bileyim.
Hayır.
Bil, biliyor musun? Hayır mı?
Bilmiyorum.
Çok zorlanıyor şu anda.
<laughs> Em, E, E, R, U, H, I.
Ru R U işte H
Ruhi. E, e, değil.
değil.
Var Ruhi.
Evet. Evet, biliyor.
Biliyor. Ruhi.
Ee, İsminde de yok, soya, soy isminde de yok.
Karakterin isminde Ruhi Çenet. Yok. Hayır. Bildi.
Tipe bak. <laughs> Ne biçim fotoğraf koymuşlar.
Evet lan. Değişik. YouTuber bak diyor.
Öksemine eklemiş.
YouTuber. Abi adam çok az yalnız şey olmuş, biliyor musun?
YouTuber.
Artık korkuyorlar adamdan, düşün. Em, şimdi kimi düşünelim?
Hmm,
Değişik bir kişiyi düşünelim böyle.
çok mu değişik? Çok. <laughs>
Çok mu değişik? Kendimi düşüneyim mi?
Sen de herhalde Efe Erdoğan falan demez herhalde.
Tamam. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır.
Hayır, daha çocuk.
YouTuber sayesinde.
Yani.
Daha hayır yani. Çok iyi değiliz. Televizyona çıktım. Karakterin adında E var. Karakterin erkekle mi başlıyor, sonra cinsiyeti bayan mı diyor. Ben karakterin bir dizide oynadı mı?
Hayır, henüz değil. <laughs> Belki.
Daha yani bilmiyorum, var. Karakterin ünlü olmasının yok. Ünlü değilim. Hayır.
Hayır. Küçük hatta. Hayır.
Ne? Anlamadım da.
Ne biçim yazmış ya?
Ya bu ku the cool kid man
<laughs>
öyle bir şey yazmış yani.
Sonunu biraz anlamadım.
Karakterin çizgi filminde mi? Hayır.
Hayır. Hayır.
Bilmiyorum. Efe Er yok.
Mustafa Efe Erdoğan. Erdoğan.
<laughs>
<laughs>
Evet. Şaka. <laughs> Ünlü biri mi?
<laughs>
Hayır.
Ya aslında ona herhalde desen daha iyi olabilirdi. Yani.
Ünlü müyüm ben?
Belki.
Yo.
Güzel desene belki herhalde de. Bilmiyorum de yani.
<laughs> Bilmiyorum.
Tamam.
Allah senin belanı vermesin. Karakterin ördeği...
<laughs>
Ya bu ne biçim? Ya ilk soru Türktü ya. Türk müydü diyor.
Gene aynı şey.
Karakterin bir ya- yarışmadan mı? Hayır.
Mustafa, Efe, evet.
Evet var. En ünlüsü mü?
My hayır tabii ki de.
Hayır. Ama Vine'ım var yani, sıkıntı değil.
Daha onda ünlü değilsin hala.
Evet. Karakterin internet sayesinde ünlü oldum mu?
Ya herhalde değil de.
Hayır.
Bence.
Herhalde değil. Düzelt hadi. Herhalde değil. Karakterin şu an bir takımda oynamakta mı? Evet.
Ne takımı?
Allah senin belanı vermesin. Tabii beni bulamaz ya.
Tabii ki de bulamaz.
Hayır. Hayır. Ne ne ne.
Demek ki daha çok ünlü değilsin.
Evet. Karakterin listede yok.
Kimse seni eklememiş Efe'cim. Çok üzgünüm. Ben eklerim, sorun değil.
S S S ne?
Eh, bilmiyorum.
Ana ekran. Tekrar son bir kişiyi düşünelim.
Bir dakika, bir, bir düşüneceğim.
dokuz yaşındayım ben. Şaka şaka.
on yaz bari, normal on bir yaz.
on sekiz yazacağım.
Saçmalama ya.
Hayır, o zaman şey değişik değişik şeyler söylemiyor.
Ha iyi o zaman. Hmm, ya bir dur, tamam başlama, bir düşünelim.
Evet. <laughs> Düşünelim.
Ee,
Özel, o zaman arkadaşlar biz bir düşünelim, sonra gelelim.
tamam.
O zaman bye. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şimdi evet arkadaşlar, düşündüğümüz şey Scorpion.
Ona karar verdik.
Ya Mortal Kombat X'ten biliyorsunuzdur Scorpion'u. Hani ateş püskürtüyor, böyle değişik değişik şeyler yapıyor. Karakterin Türk mü?
Hayır yani.
Hayır yani. Hayır.
Hayır.
Hayır. Evet.
Dövüşüyor mu? Ha, hayır.
Hayır. Hayır.
<laughs> Hayır.
Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi?
Hmm.
Evet. Hayır. Hayır.
Çok hızlı geçiyorsun.
Evet. Hayır.
League of Legends'da ne alakası olabilir? Tövbe yarabbim.
Hayır. Ya ne alaka?
<laughs>
Evet. Hayır. Karakterin... Hayır. Hayır.
Bilgisayar kullanabiliyor mu? Hayır. Flash dizisinden mi? Hayır. Abi. Var ya şu anda şeyi em, Sub-Zero'yu düşünsek bulurdu. Hayır.
Öyle mi?
Evet. Abi evet buldu.
Ama bir olmuş bak yani.
Scorpion buldu.
Ay tipe bak.
Buldu. Buldu vallahi buldu.
İğrenç.
Evet buldu arkadaşlar.
Tırnaklara bak, iğrenç ya.
Scorpion ekleyen Mortal Kombat ilk Mortal Kombat delisi. Tamam. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere ve bay bay diyor musun? <laughs> Ve bay bay arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın.